Herkese merhaba arkadaşlar. Denizci Yemek Tariflerine kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün evde çok rahatlıkla bir döner tarif vereceğim. Nasıl bir döner tarif vereceğim? Pratik kırıntı döner arkadaşlar. Yani evde sossuz bir döner nasıl yapabiliriz? Hızlı şekilde, bazen eve geldiğimiz zaman, e, vaktimiz olmadığı zaman çok rahatlıkla e, bir döner yapacağız. Bunun için üç parça bifteklik ete ihtiyacımız var arkadaşlar. iki tane lavaş kullanacağız. E, dönerimizin yanına garnitür olarak maydanoz, soğan, e, domatesle beraber güzel bir garnitür yapacağız. E, tereyağını da en son dönerin üzerine güzel şekilde gezdireceğiz. Şimdi ilk olarak güzelce etimizi tuzlayıp e, önceden ısıtılmış döküm tavada mühürleme yapacağız. Mühürleme yaptıktan sonra jülyen şeklinde keseceğiz. Jülyen şeklinde kestikten sonra tekrar mühürlediğimiz tavada etimizi, jülyen kestiğimiz etimizi güzel şekilde şöyle bir iki dakika kavuracağız. Kavurduktan sonra e, güzelce sunum tabağına alacağız. İnceden yağını ilave ediyorum. Çok fazla değil. Bence bu gerekli. Yani arkadaşlar yağını ilave ettim. Şöyle bifteklerimizi dediğim gibi sadece mühürleme yapacağız. Mühürleme yapacağız ama neden mühürleme yapacağız? Etimizi piştikten sonra e, yaklaşık bir beş dakika soğumasını bekliyoruz. Bekleme aşamasından sonra ince jülyen şeklinde keseceğiz ki tekrar şöyle yaklaşık bir iki dakikada e, güzel tavada kavuracağız. Şöyle etimizi ben tek sefer çevireceğim. Bakın. Bif, jülyen biftek gerçekten arkadaşlar lezzetli bir dürüm oluyor. Ama etin e, çok iyi seçmemiz gerekiyor. Yani etin bifteklik bölümünden seçmemiz gerekiyor. Şimdi e, etimiz e, güzelce pişti arkadaşlar. Dediğim gibi tekrar pişireceğim. Şu an ben etimi alıyorum. Jülyen şeklinde ince şekilde etimizi keseceğiz. Etimizi e, mühürledik. Çok fazla da mühürlemedim. Şimdi etimizin soğumasını için bekledim. Bekledikten sonra çok ince şekilde jülyen şeklinde keseceğiz arkadaşlar. Bakın ben yavaş keseceğim. Bak şöyle ince şekilde döner şeklinde keseceğiz. Bakın bu şekil etimizin diğerlerini de aynı şekilde keseceğiz.
Bizi güzelce e, jülyen şeklinde kestik. Yani kırıntı döner şeklinde kestik arkadaşlar. Şimdi önceden ısıttığım döküm tavada tekrar şöyle kırıntı dönerimizi yaklaşık şöyle bir dakika falan şöyle güzel bir e, tereyağıyla beraber e, tekrar bir kavuracağım. Kavurduktan sonra e, güzelce sunum tabağına alacağım. Biz tavada tekrar şöyle tereyağını ilave ediyorum. Yağı ilave ettikten sonra şöyle jülyen kestiğimiz biftekleri tavamıza ilave ediyoruz. Bunda önemli olan arkadaşlar, etimizi çok fazla kızartmıyoruz. Döner, zaten dışarıda döner yediğimizde et tam olarak böyle kızarmış gelmiyor çok fazla. Biz şöyle etimizi yaklaşık bir iki dakika şöyle güzelce çevireceğiz tavamızda. Kırıntı dönerimiz hazır. Güzel şekilde lavaşımızı ince şekilde keseceğiz. Kestikten sonra dönerimizi lavaşın üzerine güzelce e, koy, ilave edeceğiz. Lavaşımızı pişirdiğimiz ete tavasına güzelce şöyle yağlı bölümüne şöyle güzelce ısıtacağım. Güzelce lavaşımızı ısıttım. Isıtma aşamasından sonra şöyle ince şeklinde lavaşımızı keseceğiz. Bunu kırıntı dönerimizin alt tabakasına lavaşımızı ilave edeceğiz. Şöyle ince şekilde arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar güzelce küçük kuşbaşı olarak lavaşımızı doğradık. Güzelce yapmış olduğumuz kırıntı dönerimizin etini şöyle lavaşın üst kısmına doğru güzelce ilave ediyorum. Şöyle yapmış olduğum soğanı şöyle tabağımızın kenarlarını güzelce sereceğim. Domatesimizi e, doğrama aşamasına geçeceğiz ama domatesimizi çok ince doğramıyoruz. Kenarlarına güzelce dizeceğiz. Bunda önemli olan arkadaşlar, tereyağımızı güzel şekilde kızdırdığımız tereyağımızı gezdiriyoruz. Şöyle bol olursa daha lezzetli olur. Şimdi tereyağımız da tamam. Ee, kırıntı dönerimiz arkadaşlar hazır. Farklı videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız.